Merhaba arkadaşlar, Oyun Gezegen kanalımızda Football Manager 2016 kariyerimizin 16. bölümüne hoş geldiniz. Evet, her zamanki gibi ne yapıyoruz? Bir önceki bölümde neler yaptığımıza bakacağız. Bir önceki bölümü izlemediyseniz eğer hemen sağ üst köşeye çıkan etiketten bir önceki bölümümüzü izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir önceki bölümümüzde çok bir önceki bölümümüz dedim. Konyaspor'u 2-1 mağlup ettik kendi evimiz deplasmanda, evimizde Galatasaray'a 2-1 mağlup olduk. Deplasmanda Beşiktaş'a 3-1 mağlup olduk. Biraz kötü bir gidişat oldu geçen bölüm için. İnşallah bu bölümümüzdeki 3 maçta bu kötü gidişata dur diyeceğiz ve şöyle baktığımız zaman Gençler Birliği ile kendi sahamızda oynuyoruz. Bu maçtan mutlak suretle ama gerçekten inanılmaz mutlak suretle 3 puan almamız lazım hedeflerimize ulaşabilmemiz için. Şöyle baktığımız zaman hemen taktiğimizi değiştirelim. Lazarevic sakat gözüküyor. %78 kondisyonu, aslında ihtiyacımız da var ama riske almaya gerek var mı? Bence gerek yok. Olmadı maçın gidişatına göre bir değişiklikler yapabiliriz. Embilya'yı oynatıyorum. İlk 11'de başlayacağım. Embilya ile başlamayı düşünüyorum. Şöyle baktığım zaman sanırım tamam diyelim ve maçımıza giriş yapalım arkadaşlar. Umarım tek isteğimiz 3 puan parolasıyla çıkıyoruz zaten maça. Bu maçı kendi evimizde özellikle bu saatten sonra çok fazla puan kaybet. Sezonun bitimine 5 maç kaldı arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle kendi evimizdeki maçları mutlak suretle kazanmamız gerekiyor. Bu arada kanalımıza abone değilseniz hemen sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna basmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Videoları yorum atmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz de beğen butonuna bir like yapmayı da unutmayın arkadaşlar dedik. Kendi reklamımızı yaptık ve maça giriş yapalım arkadaşlar. Şöyle oyuncularımıza gazımızı verelim ve maçımızı başlatalım. Hadi bakalım. Gazamız mübarek ola. Bir arkadaşımız abi demiş maçların kamerasını değiştirebilir misin demiş. Değiştirelim. Şu an TV kamerasında ne yapabiliriz mesela bunu? Nasıl yapabiliriz? Şöyle yakınlaş. Yok, bu güzel olmadı. Yüksek. Hayır, çok uzak oldu. Köşe göründü. Bu da güzel aslında.
Ya da kenar çizgisi biraz uzak ama. Kenar bu da uzak. Rail beğenmedim. Prozon yok, bunu da beğenmedim. Yönetmen kamerasında oynayalım isterseniz bakalım maçı. Umarım beğenirsiniz. Evet, maça biz başladık arkadaşlar. Kendi sahamızda oynuyoruz. 3 puan parolasıyla çıktık bu maça. Gençler Birliği de kümede kalma mücadelesi veriyor. Onlar da 3 puana ihtiyacı var. Çekişmeli bir maç olacağını düşünüyorum. Ve dakikaları onu gösteriyor. Gençler Birliği ata şimdi. Spilman, Kulusic, Dimitratis, Spilman, Berat. Berat sıyrıldı, vurdu ve gol mü? Hayır. Top yana ağlara çarpmış. Bir an için gol oldu sandım. İlk tehlikeli atak Gençler Birliği'nden geldi. Şimdi Spilman, Doğa. Orada Chico kaydı ama Angelo yetişemedi. Landel. Defansın büyük hatası, direkten döndü. Landel ve gol. Ne yapıyorlar? Bizim defans yatalak gibi oldukları yerden kalk. Şuraya bakar mısınız? Burada resmen topu bıraktı. Direkten döndü. Burada yine 3 kişi vuramıyor. Adam 3 kişinin arasından geldi. Golü attı resmen ya. Allah Allah. Yani illa agresif şekilde size bağıralım mı yani? İlla siz azardan mı hoşlanıyorsunuz? Şimdi Diego Angelo kullandı. Kaleciden sekti top. Serdar Özkan'ın şutu ve gol. Serdar Özkan. Bu da bizim şansımıza. Kaleci inanılmaz bir hata yaptı burada. İşte kaleci çizgiden çıkarttı. Burada topu almadı. Ne yaptı kaleci? Burada saçmaladı, bir şeyler yaptı. Serdar Özkan geldi. Golü attı. Bu da bizim şansımız oldu birazcık. Dakikalar 25'i gösteriyor. 1-1 oldu. Şimdi kaleci tekrar out atışını kullandı. Serdar Özkan alamadı, attı. Landel. Şimdi Berat. Oyun niye böyle kasıyor bilemiyorum. Landel yine ve gol. Gençler Birliği Landel'in kendisinin ve takımın ikinci golüyle öne geçti. Bugün oyunda ekstra bir kasma var. Ben bu işi çözemedim arkadaşlar. Sebebini bulamadım yani. Neyse, hayırlısı olsun diyelim. Herhalde yakınlarda oyuna güncelleme gelebilir arkadaşlar bu arada. Çünkü oyun ilk çıktığı zaman biliyorsunuz birazcık sık güncelleme gelir. Birazcık oyunda da bu aralar biraz kasma var. Güncelleme bekliyorum açıkçası ben. Evet, dakikalar 35 gösteriyor. 2-1 mağlup durumdayız. Hiç hesapta olmayan işler bunlar. Çok sarı kart görüyoruz. Şöyle talimatlara bakmayalım hemen. Şimdi Guilherme kullandı. Diego Angelo. Durum 2-2 oldu. Dakika 39. 2-2 oldu. Haydi bakalım. İşte tekrarı izliyoruz. Guilherme korneri kullandı. Angelo ayağını soktu orada ön direkte. Topu ağlara kucaklaştırdı. Durum 2-2, dakikalar 39'u gösteriyor.
Gerçekten çekişmeli bir maç oluyor. Bol gollü bir maç oluyor. İlk yarıda 4 gol var arkadaşlar. Sergio Embilia'nın bir sakatlığı var. Zaten çok da verimli bir futbol oynamıyor. İkinci yarı Embilia'da bir değişikliğe gidebiliriz. Takımı yüreklendirelim. <clears throat> Ne diyelim? Haydi çocuklar. Bana neler yapabileceğinizi gösterin. Şöyle ayakta savun diyelim çünkü takım çok aşırı kart görmeye başladı. Bir de kırmızı kart derdine girmeyelim. Akhisar maçı gibi olmasın da yani 5-0 yenildik bir kırmızı kart yüzünden neredeyse. Neyse bu da keselim, maça dönelim. Dakikalar 55 oldu. Hala bir atak olmadı ikinci yarıda. Embilia'yı çıkartıyorum. Samuel Eto'yu oyuna alıyorum. Eto bakalım tecrübesiyle bize bir şey katabilecek mi? Dakikalar 65 şimdi hop kullandı. Kim var orada? Angelo kaptırdı. Gençler Birliği tehlikeli bir atak yapacak. Doğa. Dimitradis. Stanko. Stanko ceza sahası yayının içeri girdi. Şutunu çekti Asbak'la dışarıda. Gençler Birliği gole çok yaklaştı. Şimdi tekrar Gençler Birliği koşuyor dışarı Landel. Landel. Doğa'ya. Doğa şutunu çekti Avut. Gençler Birliği gol için bastırıyor. Bizim ikinci yarıda herhangi bir atağımız daha yok. Matheus Pereira 6.7 ama çok da çıkartmak istemiyorum çünkü onun ne zaman ne yapacağı gerçekten hiç belli olmuyor. Şöyle bir baktığım zaman Lazarevic alacağım Guilherme'nin yerine. Şöyle yapalım. Ve artık golü düşünmemiz gerekiyor. Dakikalar 83 oldu. Yani 3 puan almamız gereken bir maçtı ancak ilk yarıda bulunan gollerle ikinci yarıda biraz vasat geçti. İkinci yarıda herhangi bir pozisyon yok. Gençler Birliği'nin bir iki tehlikeli pozisyonu var. İkinci yarı biz pek pozisyon üretemedik maalesef. Ve büyük ihtimalle maç sanırım 2-2 sona erecek. Şimdi Stanko, Berat, tekrar Stanko'ya. Stanko solda, Diego Angelo girdi. Lazarevic, Serdar Özkan. Serdar Özkan gelişi güzel vurdu ancak kaleci topa sahip oldu derken hakem bitiş düdüğüyle maç 2-2 sona erdi. Bu gerçekten beklemediğimiz bir sonuçtu. Çünkü bu maça mutlak suretle 3 puan parolasıyla çıkmıştık. Yenseydik 5. lige yükseliyorduk. UEFA Avrupa Ligi potasında kalacaktık en azından.
Bu kötü oldu diyebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki maçımız 6 gün sonra ligin lideri Bursaspor'la deplasmanda oynayacağız. Gerçekten zorlu bir müsabaka bizi bekliyor. Hadi bakalım hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Ve Bursaspor maçına kadar bekleyelim arkadaşlar. Evet dostlar, Bursaspor maçı geldi çattı. Bakalım bu maçtan nasıl bir skorla ayrılacağız? Minimum 1 puan hedefimiz. Çünkü Bursaspor bu sezon gerçekten iyi bir çıkış yakaladı ve lig lideri. Deplasmanda oynayacağız. Bursaspor şampiyonluğu oynuyor. Bakalım neler yapabileceğiz. Hemen deplasman taktiğimize geçelim. Şöyle bakalım, Lazarevic kanat oyuncusu yapalım. Tamamdır. Şöyle bakalım. Lokman biraz sakat gözüküyor. Yerine oynatabileceğim kimse var mı? Bakıyorum, bakıyorum. Sakıp Aytaç var. Kvasic sakat mı? Kvasic yok. Kvasic de sakat değil. O zaman Lokman'ı hiç riske atmamıza gerek yok diye düşünüyorum ben. Ve maçımıza başlayalım arkadaşlar. Şunu oyun kurucu yapacağım. Çünkü daha iyi oluyor topa hakimiyeti açısından. Ve evet arkadaşlar, sahaya girişimizi yapıyoruz. Futbolcular ısınıyor. Bakalım Bursaspor deplasmanında nasıl bir skor elde edeceğiz. 31. hafta mücadelesi. En az 1 puan parolasıyla çıkıyoruz. Gerçi hep çıktığımız hedeflediğimizin tersine oluyor ama biliyorsunuz bir önceki hafta Gençler Birliği'ne mutlak 3 puan dedik. Kendi sahamızda dedik ama olmadı. Thomas Nedic'te forvet oyuncularına sıkı markaj yaptıracağım. Josue'ye aynı şekilde sıkı markaj yaptırıp oyun kurmasını engellemeyi düşünüyorum. Hatta onu değil de şöyle mevki olarak yapalım. En azından yerine giren birisine de aynı şekilde yapsın. Şu şekilde yapalım. Orta saha ortasında Kavusic ve bu kim? Şöyle onlara pres yapalım. Orta stoperlerine pres uygulayalım her zaman. Belki bir şekilde topu kapıp gol pozisyonu yaratabiliriz diye. Hadi bakalım ne diyelim? Hadi beyler gerçek yüzünüzü gösterin bana mı diyelim? Yok, intikam almak istiyor. Hadi bakalım çıkın ve kendinizi gösterin bana. Evet, maça başladık. Maça bizim vuruşumuzla başladık. Şimdi Kadir uzun bir sakatlık sonrasında tekrar sahalara döndü. Kadir Bekmezci dakikalar altı şimdi Bursaspor atağı derken Bursaspor gelmeye başladı bile. Thomas Necid. Abo, abo. Az kalsın golü yiyorduk. Dakikalar daha 5'i gösteriyordu. Şu an dakikalar 12.
Maçta şu anda Bursaspor'un bir tane önemli hata var. Başka herhangi bir atak söz konusu değil arkadaşlar. Şöyle şu hemen şunu ayakta savun diyelim ki çok kırmızı kart pozisyona girmeyelim. Bu kadar sert oynamayalım. Deplasmandayız çünkü. Çok fazla sert oynamamızın bir anlamı yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, dakikalar 40 oldu. 0-0'lık eşitlik devam ediyor arkadaşlar. Bursaspor deplasmanındayız. Bursaspor bastırıyor. Sol taraftaki istatistiklerde gördüğünüz gibi son 5 dakikada çok fazla bir atak yapamamışız gibi gözüküyor. Evet, şöyle gazımızı verdik ve ikinci yarıya başladık. Biliyorsunuz biraz daha pas odaklı taktikte şöyle baktığımız zaman çok fazla taktiğimizi uygulayamıyoruz yani. Çünkü deplasmanda olsa gerek. Neyse, önemli değil, biz skora bakacağız. Deplasmanda ama şimdi kötü oldu bu. Duştak. Duştak sağ kanatta. Duştak. Geri döndü. Kausic. Bursaspor tek pas yapıyor. Duştak ortalı Thomas Necit. Ya ben bu adama bir de sıkı markaj yaptırıyorum ama adam elini kolunu sallaya sallaya gol attı bize resmen ya. Ha, nasıl bir markajdır bu? Adam bomboş ya. Defansımız seyrediyor sadece. Dakikalar 60 oldu, 62. Sanırım müdahale etmemiz gerekiyor artık. Şöyle yapalım. Matheus Pereira, Lazarevic, Guilherme'yi şöyle aldık. <clears throat> Artık gol için yükleneceğiz. Başka bir çaremiz yok. Dakikalar 68. Yani çok fazla kaybedecek bir şeyimiz olmadığı için varımızla yoğumuzla gol için yüklenmekten başka çaremiz kalmadı arkadaşlar. Affedersiniz, ufak bir gıcık tuttu. Bir de çok konuşunca böyle boğazı kuruyor insanın. Lazarevic maalesef 6.3 oynuyor. Bize çok bir katkı sağlayamıyor. Onun için ne yapabiliriz? Şöyle bakalım. Bakalım Serdar bize herhangi bir katkıda bulunabilecek mi? Dakikalar 80 oldu. Hadi çocuklar, bir Trabzonspor maçındaki gibi neden olmasın, bir son dakika golü neden olmasın diyorum. Bu arada Guilherme'nin şutu az farkla dışarı çıktı.
Haydi haydi. Dakikalar 90. Harun kullandı şimdi out atışını. Enkunku. Dani yani. Stoch. Chico girdi araya. McCoon, Renato Sanches, Pereira, Kadir, Renato Sanches, Kvasic ortaladı. Top dışarı gitti ve hakemin bitiş düdüğü maalesef Bursaspor deplasmanında 1-0 mağlup ayrıldık. Bu gerçekten yani bizim için çok da iyi olmadı diyebilirim arkadaşlar. 31. haftadayız. Umarım Eskişehirspor galip gelmez ve ligdeki yerimizi en azından 7. olarak ligdeki yerimiz bu haftalık kalır. Ve evet kaldı. Eskişehirspor galip geldi ancak sanırım averajdan biz yine de üstündeyiz. Bu maçı alsaydık gerçekten Trabzonspor 53'te kalacaktı. Biz 49 olacaktık. Yani UEFA Avrupa Ligi için bizim için bir şans olacaktı. Ancak bu şekilde çok da UEFA Avrupa Ligi en azından çok da mümkün gözükmüyor arkadaşlar. Ancak yönetimin bizden istediği orta sıralarda bitirmekti ligi. Yani o hedefe ulaşacağız gibi duruyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımız bir hafta sonra Rizespor'la oynayacağız. Herhalde bu maçı alırız artık. Beraber yenilgiye abone olduk. Son 4 maçtan beri yeniliyoruz. Artık kendimizi toparlamamız lazım diye düşünüyorum. Evet, Rizespor maç günü geldi çattı arkadaşlar. Bu maçı da mutlak suretle bu kelimeyi kullanmayacağım abi. Bu kelimeyi kullanmayacağım. Bu kelimeyi kullandığım maçlarda her zaman tam ters çıkıyor. Hakkımızda neyse o olsun. Yani derler ya, iyi oynayan kazansın. Evet, iyi oynayan kazansın. O kelimeyi kullanmayacağım bu sefer. Şöyle hemen kendi sahamızdaki taktiğimize geçelim. Eto'yu başlatıyoruz. Lazarevic. Tamam. Yani kadromuz şu anki olabilecek ideal kadromuz. Umarım bu kadro hakkını verir bu maçın ve galip ayrılırız. Takımlar ısınıyormuş, ısınsınlar. Isınsınlar abi. Bakalım analizler ne demiş? Karar vermek güç. Fakat Rizespor takımına kötü giden formu sonrasında güven azaldı. Antalya Spor ise bunun için yeterli olacağını göreceğiz. Rizespor'da bayağı Zamalitze, Murat Duruer, İtanye 3 tane eksiği varmış. Bakalım ne olacak. Yani istatistikler de bizi biraz daha iyi gösteriyor. Bakalım bu maçta kötü gideceğiz. Son 4 maçtaki mağlubiyet serimizi bozmamız gerekiyor. Şimdi Renato Sanches demeden zaten hemen oyun gitti. Şimdi Eren kullandı. Çaykur Rizespor'da kafa ve gol.
Koray Altınay dakika 3 Rizespor deplasmanda, yani bizim kendi sahamızda 1-0 öne geçtik. Koray'ın kornerden gelen topu. Gerçekten takımda bir çöküş var. Ben çözemedim bunu son 5 maçtan beri. Moral mı artık, ne oldu bunlara böyle top oynamıyorlar ya. Dakikalar 15 oldu. Herhangi bir hatamız yok şu anda. İşte yine Rizespor'da yine Eren kullandı. Yine bu sefer Sercan vurdu, gol. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Kendinize gelin diye bir şey yok ki şurada. İşte korner atışı Sercan gelişine vurdu. Golünü attı adam yani. Elini kolunu sallaya sallaya golünü attı resmen ya. Ya abi ileri çıkın yani. Gol bulun yani, bir şeyler yapın. Bu nedir ya? Yine Rize atar. Eren burada güzel paslaştı. Çevir içeri girdi. Şutunu çekti, dışarı attı. Rizespor 3. gole çok yaklaştı. Dakika 30'u gösterirken ancak top out'a gitti. Bizim Eto gördüğünüz gibi offside'e kalmaya devam etsin. Devam abi. Çok güzelsin Samuel Eto'o. Çok güzelsin. Orada yat sen. Sen orada yat. Boynu offside'e kal. Başka bir şey demiyorum ben sana yani. Şuraya bak. Adam 10 saniyede bir offside'e kalıyor ya. Eto'yu abi. Kimi alacağız yerine? Embilia da sakat. Şahin Aygüneş. Gir abi. Eto'dan iyisindir gene. Adam yatıyor resmen ya. Evet, dakikalar 50 oldu. Daha bir tane bile şöyle kayda değer bir atağımız yok maalesef. Kendimden utanıyorum. Uzak odaklanın abi. Hücuma odaklanın. Ne olursa olsun yani. Kaleyi gördüğünüzde de şut çekin bari de bir şeye benzesin. Şimdi Şahin Aygüneş. Guilherme mükemmel bir gol. Guilherme. Sahalarda ender görülen gollerden. Burada Emkun kaptı. Şahin'e. Şahin bekletmeden pasını verdi. Guilherme hiç bekletmeden çaprazdan diğer köşeye mükemmel bir gol. Durum 2-1 oldu. Hadi bakalım. Şimdi bizim bastırmamız gerekiyor. Haydi çocuklar. Hadi bu gol kendinize getirsin size. Dakikalar 70 ancak Rizespor hata yine. Obamana. Ortaya açtı. Defans girdi araya. Şimdi Renato Sanchez kapamadı. Silvestre, Tuşmuk, Sercan direkten döndü. Direkten döndü Sercan.
Rizespor 3. gole çok yaklaşmış, dakikalar 70'i gösterirken. Şimdi Mahmut kullandı avut atışını. Lokman girdiler. Gulherme, Sercan. Rizespor atağı yine. Ahmet İlhan, Çeluska var karşısında. Ahmet İlhan geriye dönmek zorunda kaldı. Koray. Makiaydi. Çeluska ortaladı. Kaleci Fornezzi. Tuzunuski. Tuzunuski maalesef durumu 3-1 yaptı. Takım dökülüyor resmen. Bu nedir ya?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Şoktayım yani. Takım resmen bildiğiniz dökülüyor ya. Şimdi Chico, Matheus Pereira. Matheus Pereira şutunu çekti ama ne yapıyorsun abicim sen ya? Amaç ne yani? Amaç, buradaki amacı ben çözemedim gerçekten. Lazarevic dökülüyor. Nedir? Sezon sonu geldi diye mi bunlar böyle yapıyor? Bari 2-3 maçta adam gibi oynasaydınız da bir şeye benzeseydi. Yine Rize hata. Eren kullandı. Ahmet İlhan Fornezzi. Ahmet İlhan Fornezzi. Yine bir korner. Eren kullanıyor yine. Eren. Eren kullandı. Serdar Özkan uzaklaştırıyor. Bir korner daha. Dakikalar 80. Rizespor üst üste korner kullanıyor. Bir kez daha bu sefer Gulherm araya girdi. Ahmet İlhan. Tekrar Eren'e. Eren çizgiye indi ancak Lokman girdi araya. Cumali. Ahmet İlhan maalesef önemli bir atak değilmiş. Yani bu saatten sonra olsa da çok fazla bir şey yok yani. Ve hakemin bitiş düdüğüyle maalesef kendi sahamızda Rizespor'a 3-1 yenildik arkadaşlar. Bu gerçekten çok kötü oldu bizim için. Gördüğünüz gibi 8. sıraya geriledik. Neyse arkadaşlar, yapacak çok fazla bir şeyimiz yok. Ölmüş olmuş da ölmüşe çare yok derler ya. Aynı o misal bu bölümde de maalesef üst üste 3 mağlubiyet aldık. Yani bu Gençler Birliği ile beraber, yani üst üste 3 mağlubiyet değil, Gençler Birliği ile beraber kaldık ama bunu da ben <laughs> mağlubiyet gibi görüyorum çünkü ben buna muhakkak 3 puan parolasıyla çıkmıştık. Ancak çok fazla istediğimiz gibi olmadı. Bu bölümden sanırım arkadaşlar bu kadar. 3 maçımızı yaptık. Bir sonraki bölümde 2 maç yapacağız. Kayserispor ve Fenerbahçe maçlarımız var. O maçtan sonra zaten sezon sonu geliyor. Bir sonraki sezon hakkında planlamalarımızı yaparız. Bir de konuşabilsem size o kadar çok şey anlatacağım ki.
Bir sonraki sezon neler yapacağız, nasıl değişiklikler yapmamız gerekiyor, bunların kararını yavaş yavaş vermeye çalışırız. Takımdan göndermemiz gereken futbolcular olacak. Bakalım hayırlısı olsun diyelim ve bir sonraki bölümde arkadaşlar görüşmek üzere. Eğer kanalımıza abone değilseniz hemen sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna basmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.